Türkçe öğreniyoruz, günlük konuşmalar ve basit cümleler. Soru cevap örnekleri. Semih, Türkiye'de mi yaşıyor? Evet, Semih Türkiye'de yaşıyor. Merve okula nasıl gidiyor? Merve otobüsle okula gidiyor. Türkçe öğrenmek zor mu? Hayır. Türkçe öğrenmek kolay. Türkiye'nin başkenti neresi? Türkiye'nin başkenti Ankara. Merve hangi dili konuşuyor? Merve Türkçe konuşuyor. Semih neden kitap okuyor? Semih bilgi almak için kitap okuyor. Türk yemekleri güzel mi? Evet, Türk yemekleri çok güzel o. Merve hangi okulda? Merve İstanbul Üniversitesi'nde. Semih hangi filmi seyretti? Semih bir Türk filmi seyretti. Türkiye'de kaç mevsim var? Türkiye'de 4 mevsim var. Merve ne zaman Türkçe çalışıyor? Merve her gün Türkçe çalışıyor. Semih nereden kitap alıyor? Semih kitapçıdan kitap alıyor. Türk müziği nasıl? Türk müziği ritmik ve melodik. Merve nerede tatil yapıyor? Merve Antalya'da tatil yapıyor. Semih hangi sporu yapıyor? Semih futbol oynuyor. Türkiye hangi kıtada? Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarında. Merve ne zaman sinemaya gider? Merve hafta sonları sinemaya gider. Semih neden Türkçe öğreniyor? Semih iş için Türkçe öğreniyor. Türk kahvesi nasıl yapılır? Türk kahvesi cezvede pişirilir. Merve ne tür kitapları okur? Merve roman okumayı sever.